Sen ne istiyorsun Nefise'den? Hem Nefise'yi kaçırıyorsun, hem de tehdit ediyorsun.
Ne biçim konuşuyorsunuz siz? Hiçbir şey anlamıyorum dediklerinizden.
Bırak şimdi. Nefise zavallı değil mi? Ha? Onu sindirebiliyorsun. Ama beni sindiremezsin.
Söylediklerinden hiçbir şey anlamıyorum.
Bal gibi anlıyorsun. Bak, Nefise böyle zavallı falan görünebilir ama Nefise yalnız bir kadın değil. Onun arkasında ben varım. Kapı gibi Azime var ona göre.
Nefise Muzaffer'in yanında daha mutlu olur diyorsun yani. Hı? Hem de oğlunu ondan saklarken.
Sana ne? Tasası sana mı düştü? Seni ne ilgilendirir? Benim öz kardeşim onun hayatına girdi. Bela oldu. Şimdi de aklınca sen onun yerini mi almak istiyorsun? Hı? Ama bunu yapamazsın. Ben buna izin vermem. Gerekirse kendimi yakarım, Nefise'yi sana yar etmem.
Haddini bileceksin. Haddini bil.
Bilmezsem ne olur? Hadi bilmedim. Ne yapacaksın? Sırrı mı patlatacaksın? Patlat. Patlat. Ben de seni patlatayım, ha? Derim ki işin içinde o da vardı. Hem zaten Nefise'yi kaçırdın. Suçlusun. Hesabını çok güzel verirsin.
Nefise'nin iyiliğini sen düşünüyorsun öyle mi? Sen. Ne yaparsan Nefise için yapıyorsun. Nefise'nin o evin içinde yaşamasına izin veriyorsun. O cehennemin içinde yaşamasına izin veriyorsun. Zavallı kadın. Neler çekti o evin içinde. Şunu sakın aklından çıkarma. Nefise'nin iyiliğini ben düşünüyorum.
Ağlatacaksın beni şimdi. Öyle iyilik batsın. <laughs> Hem gelse ne olacak? Hı? Hadi diyelim ki geldi yanına. Ya Muzaffer Bey'den ayrılmış olacak. Çocuklarından ayrılmış olacak. Öyle bir kadının sana ne faydası var be, ne hayrı var. Ne yapacaksın ot gibi kadın?
Kes.
Hı.
Kes artık. Çok uzattın. Çık dışarı. Çık dışarı. Hadi.
Güzel ofismiş. Taş bina herhalde bu. Kızın Asya. Maşallah ne güzel bir kız. Akça pakça. Allah hepimizin evladını bağışlasın. Hele kız çocukları. Seni nasıl seviyordur kim bilir değil mi? Kız çocukları için baba figürü çok önemli. Figür olarak. Acaba kızın senin bu korkunç, manyak, psikopat, hasta, sapık tarafını biliyor mu? Acaba öğrense babacığıyla gurur duyar mı?
Sakın. Sen beni anlamadın. Sakın. Seni uyarıyorum. Sakın kızımı bu işe karıştırma. Sakın.
Öyle mi?
Öyle.
Karıştırmayayım da ne yapayım? Hı? Sen yine böyle tatlı, iyi, babacan, şefkatli rollerine devam mı edeceksin? Hı? O zaman usludur. Tamam mı? Nefise'den uzak dur. Yoksa kızına her şeyi bir bir anlatırım. Ben anlatamasam da polisler barkovizyonla anlatır sana. Ay ne heyecanlı olur ya. Vallahi görmek isterim. Acaba kızın senin bu böyle hastalıklı tarafını öğrenince yine de sana böyle babacığım, baba der mi? Hı? Der mi? Şunu da söyleyeyim. Emre'yi de yanına çekme taktiklerinden vazgeçeceksin. Ne o öyle zehirli sarmaşık gibi oradan saldırıyorsun, buradan saldırıyorsun. Aa yeter ama. Nefise'den uzak dur. Onu unut. Ona yaklaşma. Tamam mı? Onu sana yar etmem. Bunu kafana sok.
Kes sesini. Kes sesini. Bana tiyatro yapma. Çık dışarı. Sen beni tehdit edemezsin. Ne yapacağımı sen söyleyemezsin. Ağzını yorma. Çık dışarı. Çık hadi dışarı.
Bırak kolumu be. Aa, ben çıkarım. Terbiyesiz.
Çık dışarı. Çık dışarı.
Evet. Ben size diyeceğim dedim Kemal Bey. Gerisini artık siz düşünün.
Baba bir şey mi oldu?
Bir şey yok kızım. Sorun yok.
Halam ne söyledi size? Muzaffer Bey'in ağzıyla konuşmuştur şimdi o. Hatta o göndermiştir. Yaptıkları yetmiyormuş gibi. Ben gidip konuşurum annemle.
Emre gel buraya. Emre gel buraya. Sorun yok, tamam. Sorun yok.
Baba anlatsana o zaman ne oldu? Hiç iyi görünmüyorsun.
Çocuklar, iyiyim ben, tamam. Bana bırakın, ben halledebilirim. Muzaffer Bey zehirlemiş. Sonra da üzerime salmış her zamanki gibi. Hadi sen işinin başına geç. Kızım sen de git derslerine ilgilen hadi. Sonra konuşuruz sizinle.